Ben babamı çok küçük yaşta kaybettim. 6 yaşındaydım kaybettiğimde. Ve küçük yaştayken televizyonda hep çizgi film izlemek isterdim. Hep. Ama hep yani hiç başka bir şey olsun istemezdim. Ve babam işten gelir hep Trabzonspor maçlarını açardı. Benim için çok önemli bu. Ve ben de kapat şu maçı, ben istemiyorum ya diyordum. 5-6 yaş, daha 5 yaşındayım, 4 yaşındayım, 5 yaşındayım. 95-96 sezonu Trabzonspor son maçta Fenerbahçe şampiyonluğu kaptırmıştı. O sezonun sezon başı, açılışı. Babam beni bu çocuk olmayacak bu şekilde, ben bunu hani futbola sevdirmem lazım dedi. Omzuna attı böyle. Omuzlarına koydu, maça getirdi. Unutmuyorum. Ağustos başı gibi bir şeydi. Abi bir stada girdim Avni Aker'e o zaman. 30 bin kişi, hayatımda ilk defa 5 yaşındayım, 5,5. 30 bin kişi harra hurra bağırıyor. Ama beni böyle öyle bir büyülü ki yani, öyle bir büyülüyor ki. Renkle, iki renk var sadece, başka bir şey yok. O anda hani bir şeyi nefret edersin, dakikasını seversin ya. Aşık oldum futbola. Yani futbol bu mu dedim yani. Evde çizgi film izlemedim artık. Babam 4 ay sonra vefat etti. Babamı en son hatırladığım şey beni Avni Aker'e omuzlarında getirdiği an. Başka bir şey hatırlayamıyorum.